Evet. Evet.
Buyurun. Kaç lira?
Abi seni gördüm. <laughs> Abi kameradan video.
Evet. Evet arkadaşlar. Nasıl gidiyor aşk hayatınız, bana onu söyleyin.
Evet şu anda doksan beş Evler pazarında şu an.
Evet.
Şu an Gülden Karaböcek çalıyor.
Evet, bu da dinliyor.
Ben de Ferdiciyim abi. Biz Ferdi.
Hangi nerede, yayın nerede? Hangi kanaldan?
Abi akşam YouTube'a atacağım. YouTube'dan böyle kendim izliyorum. Böyle özel bir kanal.
He.
Öyle anı oluyor abi ya. Böyle çekiyorum, anı, anı kaydediyorum.
Evet, he, evet.
Güzel abi baksana. Güzel.
Bu pazara da genelde arkadaşlar şunu bilin. Hayattan ümidini kesmiş doksanlık nineler geliyor hep.
<laughs> Evet evet evet.
Neneler ve dedeler geliyor. Hayattan ümidini kesmiş insanlar.
Abi bir de bir, bir de deliler geliyor abi değil mi?
Hayattan ümidini kesmiş insanların gelmesinden nefret ediyorum. Nokta.
<laughs> Haydi.
Com.
Evet. Pazarın en yakışıklı beyefendisi.
Ya abi git Allah.
Abi ben de çekiyorum.
Abi.
Dur abi ya gel. Ne, ne, ne düşünüyorsun pazar hakkında?
Bombok pazar anasını satayım.
<laughs> Ama yakışıklı kurtarmıyorsun.
İş yok. İş. Müşteri, müşteri, müşteri.
Abla buyur. dokuz lira. sekiz lira sayarız abi. dokuz sekiz sayarız. Akşam pazar sekiz lira sayarız. Abi de diyor ki pazar hep yaşlı neler görüyordu. İş yok diyor. Buyur. Yakışıklı adam geldi bak buraya. Soruyordun ya bir abi var diye. Bak burada. Senin sıkı takipçin bak ha.
Ne haber?
<laughs> Adam her gün Ekoş'a giydiriyor ya. Ekoş'a. <laughs> Ha, senden bir şey düşmüş. Adam koskoca Ekoş'a kafa tutuyor ya. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı var ya. Ona kafa tutuyor. <laughs> Hesabı kapanmıyor. Şikayet edemiyor. Adam nasıl bir şeyse var ya. Yani yani affedersin daşşaklı adam. <laughs> Buyurun. Abla buyur. Buyurun.
Ay bunlar küçük şeyleri var mı?
Var abla şu şu. Şunlar değil mi? Şöyle on on tane oluyor abla, onlu.